Herkese selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir ve bir Altaylardan Tuna'ya serisine devam ediyoruz. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Bu maçta Rus olarak oynadık. Rakipte de bizim meşhur popüler ulusumuz Abbasi Hanedanı. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Simgelerle zafere ulaştık. Selamun aleyküm kardeşlerim, hoş geldiniz. Aleyküm selam biraderlerim. Haritanın tamamını açalım. Sunucu moduna geçelim. Altı köylü altı köylü yardırıyoruz abi. Rakipte Abbasi var. Kurban olduğum. Şunu bölecektin dörde iki. Biraz daha hızlı başlayacaktın. Abbasi gurmesi değil herhalde arkadaş. Biz hem Rus gurmesi hem de rakibi iyi tanıdığımız için, rakibi iyi tanımak kendi ulusunu tanımaktan daha önemlidir abi. Hızlı bir şekilde odunu çektik. Oraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane de ev attık arkadaşlar. İki tane av kulübesi. Avlar pasiften, av kulübeleri pasiften altın getiriyor biliyorsunuz. Şöyle bir oyunu iki x yapamıyoruz mu? dört x yapalım hatta girişten. Fazla sıkmayalım sizleri. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Güzel desteklerle günlere geldik. Herkese teşekkür ediyorum bunun için. Geceleri canlı yayındayız biliyorsunuz. Hemen hemen her gün buradayız. Gerçi artık son zamanlarda bir gün arayla girmeye başladık ama. Beyler bayanlar, şimdi bu bir ve bir maçımızda bu harita biraz tehlikeli bir harita. Bu maç yani Allah'tan fazla sürmedi de rakip o kadar iyi bir Abbasi oyuncusu olmadığı için diyelim. Ama kötü de değil, hani sonuçta bir plat oyuncusu. Hani öyle kötü bir oyuncu da değildi. Aa, ben hemen Kremlin'e attım. Altının oraya Kremlin'e attım. Biraz daha hızlı gitmiş olduk. Rakip de Beytül Hikmet'ten as-, e, ekonomik olarak geçti. Pardon, askeri diyecektim. Ekonomik olarak geçti. Taşa da gitti bu arada. Hani rakip de kötü olmadığını sonradan gördük. Abbas anlamında. Yoksa adam iyi bir adam zaten de. Abi şimdi ben oynarım. Ruski ile Ruski ile her türlü oynanır bir ve birde. bir ve birde çünkü Rus'un yıkılması zor oluyor. Kremlin boşa atılmıyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ne yapmışız? Neler dönmüş? <clears throat> Savaş sisini aç kapat. Yeni şeyler mi eklemişler ya bu şeylere? Adam ikinci T C atıyor abi. Biz tek T C ha. bir ve birin bu sezonda fark ettiğim şey onuncu sezondayız arkadaşlar. Bu videonun çekiminde sonradan izleyecek arkadaşlar için.
Ee, onuncu sezondayız. Bu sezonda da aslında her sezon, sezonda olduğu gibi beyler üst üste iki üç video çektim de o bir ile ikiyi de bundan önce çektim. Yorumlarınızı bekliyorum. Biraz dil sürçmesi olabilir. Konuşmaktan yoruldum. Bir de dört saatlik bir canlı yayından yeni çıktık. Yayın sonrası çekilmiş bir videodur. Bir de bir yayına daha gireceğiz. Bugün günlerden bir Mayıs bu arada bunu çektiğim gün. İşçi bayramınız mübarek olsun kardeşlerim. Buradan adam aşağıya inmiş abi. Böğürtlen'e. Tabii ben şimdi o hareketi de tahmin edebiliyorum. Şimdi bunun Böğürtlen'e gideceğini de biliyorum ya. O sebeple biraz aşağılarda da gezdirdim. İlerleyen kısımlarda göreceksiniz. bir bir ağır attımı göndermeye devam ediyorum. Adam bu arada üçüncü T C atıyor. Yani bu adamı yenmek gerçekten zordur yani. Bakmayın siz. Hani ben Abbasi'nin nasıl oynadığını, oynayacağını bildiğim için taşa gittiğini görünce dedim bu üç T C açılış yapacak. Büyük ihtimal ekonomi geçmiştir. Tam tahmin ettiğim gibi bereketli hilali de almıştır. Yani ben bir seneye yakın yeni katılan arkadaşlar ben bir sene bir sene bu Abbasi'yi oynadım yani. Ha, oyuna Moğol'la başladık. Kutsal Roma falan hepsini denedik ama bir sene takıldık abi Abbasi. Deve mi hoşumuza gitti nedir? Şu hareket var ya, Abbasi delirtir abi. Ben yaptım bu hareketi. Bu hareket acımaz abi adama. Delirtir yani, rakibini delirtir bu hareket. Bak deliriyor şu anda. Küfrediyor rakip bize. Önemli değil orada bir iki atlı. Rakip delirsin yeter ki. Aynı yerden devam ediyoruz. Devam arkadaşlar. Baskıya devam. Aynı şekilde ben atlı basmaya devam ediyorum. Bu arada demirciyi attık mı bilmiyorum ama demirciyi atmışız. S'i de almışız abi. Bu ara ben S'i almıştım. Şimdi büyük ihtimal el araba geliyor. Ben severim hızlı köylü oynatmayı. El arabayı genelde erken alırım. İşte genelde alırım ya. Ekonomi araştırmasını yaparım. Çünkü şimdi rakip üç T C gitti. Benim ekonomide bunları hani almam lazım. Bak burada da almışım. Alırım yani. Almak zorundayım abi. Burada da almışım. Çünkü adamdaki o farkı kapatmam anca benim ekonomideki gelişmem. Buradan G'ye indim beyler, bayanlar. Bak aşağıda dedim ya. Girer abi, Abbasi böğürtlensiz yapamaz abi. Ya hiç sorun değil. Şimdi adam da diyor ki hiç sorun değil. Ben adamın düşünce tarzını şu an biliyorum. Diyor ki ye bakalım lan diyor. Ye bakalım. Ha, deliriyor tamam. Çok gıcık bir oynayış şekli. Rakibe biraz zarar ver, verdik. Psikolojisini de zarar verdik. Çünkü ben bu psikolojide çok ezildim arkadaşlar. İyi bilirim bu ezikliği. Hani zarar verdik. Adam sürekli şey diyordur içinden. Lan benim zaten köylü sayım çok. Ben ne demiştim?
Tek T C'ye gidilir. Beyler yukarıdan bakalım beyler bayanlar. Yukarıdan bakalım kırk dört köylüye kırk dokuz köylü bak. Adamdaki köylü sayısı benden beş fazla. Ben tek T C'ye gidiyorum. Adam üç T C gidiyor bak. Bak üç T C'nin patlaması bak ben adam elli iki köylü ben kırk beş köylü. Şu an yavaş yavaş köylü farkı açılıyor. Ama büyük ihtimalle bu adam ekonomik araştırmaları daha yeni yeni alıyordur. Biz biraz fazla aldık. Bizim odunda toplama bonusumuz var. Orada da artımız var. Burada kötü oldu. Ben atlıyı park etmişim aşağıya. Adam full mızrak döndü. Şimdi ben atlı Rus oynadığım için arkadaşlar üçe geçtikten sonra benim yeni taktiğim kışla atıp silahşör basmaktır. Genelde de öyle oynuyorum. Atlı Ruslara karşı genelde böyle geliyorlar. Ha, ikinci çağda böyle oluyor. Bunu dengeyi de bozuyorlar böyle. Bazen bokunu çıkarıyor rakip. Burada da böyle oldu. Şimdi oradan baskı geliyor ki buradan adam bir girse bana kafa atsa Kremlin'den şey çekmeyi düşündüm. Şimdi ona veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Ya aslında ben burada Abbas olsam mesela rakip de Rus olsa oyun alırdım. İngiliz'e karşı alan adam buna karşı dünden alır. Bu adam da yer değiştireyim bu oyunu gene alırım. Onu söyleyeyim. Bunu şey için demiyorum da alırım yani abi. Çünkü burada çok dayak yedim ben zamanında. Bu Ruslar bak şurada bekletiyor bak. otuz tane köylü bekliyor bak. Yazık günah yani. Köylü sayımıza bakalım. elli bire altmış dokuz. Ya çok güzel köylüsü var bak. Ben bu oyunu buradan bırakmazdım bak. elli ikiye yetmiş iki benim böyle köylüm olacak. Rakibe maç vereceğim. Ha, büyük konuşmamak lazım. Vermişliğim var mı? Var. Adamın burada yanlışı nedir abi? Ekonomiye bakalım. Bak odun herifte eşek yüküyle odun var abi. Yap abi şuraya okçu binalarını. yirmi tane okçu gönder. Ben de aşağıyı kapattım beyler bu şekilde beyler bayanlar. Duvarımı çektim. Duvarım ikilik biliyorsunuz. yüzde yüz geliştirilmiş. Rakipte bak klasik. Hemen relikler. Adamda bir relik takıntısı var. Abi sen Abbasi misin? Kutsal Roma mısın yani? Ben şimdi merkeze birikiyorum. O büyük orduyu gördüm. Götüm korktu yani orada yemedi. Burada da bir öncüyü saldım böyle. Öncü niyetine saldım bunu. Bakayım ileride ne var diye. Burada da bunu saldım bir bir. Oradaki düşüncem buydu. Bu maçı da bayağı zaman önce oynadım ama dikkatimi çeken maçlardan da maçı unutmamışım. Şu anda da özetini yapıyorum arkadaşlar. Ee, böyle gezdirdim. Bak şimdi arkada kapalı kapalı oynuyor. Gerçekten bak Kutsal Roma mısın Abbasi misin dedim. Şimdi bak attı orada bekliyor. Bu burada bekliyor. Burada kafa atsa bana cidden alır. Alır yani şu ordu, şu ordu birleşse. Ha ben burada silahşöre biraz daha bak hemen. Kaç yapmışız konuşamadım, on üç. Herif yine taktı. Bir relik fetişidir, almış başına gidiyor. Şimdi ben o reliğe neler yapıyorum izle şimdi.
Şimdi ben de ben de reliğe taktım kafayı şimdi. O reliğe taktı. Papazı gönderdik. Dervişi. Dervişimiz geliyor. Maçta da on dokuzuncu yirminci dakikaya geçtik arkadaşlar. Adamın yüz köylüsü var. Benim altmış bir. Trabzon'a sevgiler. Trabzon köylümüz var. Arkadaşlar buyurun. Reliğimi almışım. Herif orada bekliyordu. Ben burada altına kaydım. Altın krizi yaşıyordum maçta biraz. Merkezde kalmadı. Taş topluyorum bu arada yukarıda. Adam yine reliğin başını beklemeye devam ediyor. Aşağıda relik başı bekliyor. Ben papazı bir geri çektim. Burada saldırdım. Burada da saldırdım abi. Aynı anda, aynı anda saldırdım. Oradaki reliğe de gittim. Buradaki reliğe de gittim. Ben de Rus'u alınca relik toplayasım geliyor. Kutsal Roma gibi. Hatta bunu bile geçsem üçe atıyorum relik abi. Papazı gönderdi. Papazın biraz geç kaldı kardeşim. Burada beyler, burada bayanlar, beyler bayanlar burada. Şuradan hemen on tane köylü çektim abi. üç köylü de burada var. Kutsal mekan düşündüm. Çünkü buraya girmem gerçekten imkansız. Buraya giremezsin abi. Buraya girmen için dördüncü çağ kuşatma falan lazım. Kuşatmayı da pek hani iyi kullandım söylenemez şimdi. Hatalarımızı kabul ederim. Adam da iç kale falan yaptı. Ben burada dövüşemem. Dörde geçip tüfek müfek dönmem lazım. Burayı alamam yani. Mümkün değil. Yani böyle bir ordum var. Rakip böyle. Ya hayvan gibi ordu bak. Bak adamın köylü sayısı yüz yirmi, benim altmış sekiz. Adamdaki ordu neredeyse benimkinin iki katı, hayvan gibi bir ordu. Ben abi kaleyi buraya attım. Burada kutsal aldım. Hani tamamen kapattım. Seyyar oynamaya çalışıyorum. Güzel attım var. Herifte üç kat mızrak var. Güzel silahşörüm var. Mızrağı yerim. Hani şu ordular öpüşecek büyük ihtimalle de. Adamdaki hafif atlı. Bu adam yerinde olsam şu köylüyü yüz yirmi dörde çıkarmazdım. yirmi dört tane de gulam atardım. O zaman maçı alırdım. Abi kaleye geldik. Bu adamla bayağı dalga geçtim arkadaşlar maçın sonuna doğru. Daha niye bırakmıyorsun dedim yani hani. Çok geç bıraktı. Ha buraya attım ben kalemi. Buraya da kale atacaktım. Gücüm yetmedi ona. T C atmayı da düşündüm. Hatta attım diye hatırlıyorum ya, inşallah atmışımdır. Çünkü köylü farkını oynarken abi şuraya baksana, bu adamı nasıl yeneceksin ya? Adam elli beş tane adamla odun topluyor aşağıda. Adam bunu da atmış ya. Adam dörde de attı bu arada beyler. dörde attı ya beyler bayanlar. dörde attı da ben ordu basmaya devam ettim. Ben de dörde geçti, kafa atmaya karar verdim. Git dedim ya üstüne. dörde geçse de dördün geliştirmesini almadı. Bu adam üç. Bu adam dört değil, bu adam üç. Alt tarafı Beytül Hikmet'ten dörde geçmişsin. Çok da önemli değil diye düşündüm. Buradan iki tane Springard attım. Bu arada Rus'ta da Rus bana Springard oynama alışkanlığı verdi, kazandırdı. Burada kafa kafaya geldik arkadaşlar. bir x'te izleyelim. Aşağıya kesmeye çalıştım.
Bak adam arbeletler nasıl vuruyor? Springardlar nasıl? Görüyorsunuz değil mi? Mükemmel bir vuruş ya. Böyle bir şey yok bak. Orduyu nasıl erittik? Arbeletleri görüyorsunuz değil mi? Bana mısın demedi vallahi. Springardlara bak nasıl çalışıyor. Abi böyle bir şey yok ya. Yedik yani. Neredeyse kayıp vermedim ya. Sonrası gir çık. Çek geri. Bas iki x'e. Abi adam iki derelik toplatmışız adama. Abi aşağıda bayağı birikmiş. Springardları verdik. Yukarıdan girdim arkadaşlar. Şimdi geride, geride de iki tane kutsal mekan bende. Savaş burada dönüyor. Merkez burası. Sonradan koçbaşı yaptım. Aşağıda da gezdiriyorum. Keşke şuraya. Şuraya gitmek hiç aklıma gelmemiş ya. Haritanın altı bak odun. Ben, ben, ben de gitmemişim oraya. Ben bundan sonra bu haritada oraya giderim mesela. Hani orayı da görmüş olduk. Ben altın kaynak gelirini kesmek için direkt camiyi yıktım. Allah affetsin. Yıkmaya devam ettik arkadaşlar. Geride bu şekilde arbelet. Arbelet bu oyunun en iyisidir. Lan nasıl dolduruyor lan öyle? Yanlış binalar oynamışız. Keşke ev yıksaydık. Abi yukarıda da bak adam çıkış verdiği için hattıyla bak doksan sekiz seksen üç köylüyü dengeledik mi? Dengeledik. Ben T C atmamışım bu arada. Burada Volola geldi. Tabii ki yapamadık. Rakip kaçırdı. Tekrar birikiyorum. Köylüsünü kesiyorum. Bak seksen üç seksen üç oldu mu köylü sayısı? Köylü sayısı denk. Eko, eko nasıl? Adam odun iki bin yedi yüz odun yedirecek. Bizde eko patlamış. Et yok anasını. Bizde de et sıkıntısı. Et iki bin getiriyor dakikada, adını da bin getiriyor. Adam kalesini geliştirmiş. Ben Beytül Hikmet'i yıkarsam oyun biter. Bu arada Beytül Hikmet'ten tüm geliştirmeler alınmış abi. Adam o kadar kötü değildi de biz iyiydik diyelim. Bu maçta da iyiymişiz gerçekten. Ama adama dedim daha niye bırakın? Buraya da geldim, iç kale attım. Takipçilerimizden Salih Köşker'in en sevdiği hareket abi. İç kaleyi buraya attım. Buraya yerleşmeye karar verdim. O T C'de onun için atmamıştım büyük ihtimalle. Hemen koçbaşı sayımı arttırıyorum. Adama girmişim. Çünkü bu adamın çabuk toplayacağını biliyorum. Rakip çünkü Abbas abi toplar. Çıkmamam lazımdı. Geride ne yapıyorsun diye. Geride tarla açtım. Burada yatıyorum gerçi. Burada oduna girdim. Burada da altına giriyorum. Altın odun yapıyorum bazen. iki x'te izliyoruz. O yüzden hızlı konuştum arkadaşlar. Direkt kafa attım. Çünkü iki bin yıkarsan oyun bitiyor. Şunlar da sıkıştığı için ahıra çektim. Bak sıkışıyor, geri oraya vermişim. Aslında şunları da en son Yani son dakikaya kadar, hadi oraya da bir X görelim. Adam son dakikaya kadar mücadele eden bir rakipti. Bırakmadı. Ben bırakmadım, o bırakmadı. Son yıkılışına kadar oynadı. Daha dedim daha ne yapmaya çalışıyorsun? Yapacak bir şey yok. Adam böyle oyuncuymuş. Şerefiyle oynadı Abbasi'yi. En azından İngiliz kahpesi gibi kahpeci oynamadı. Yine de iyi oyuncuymuş, onu söyleyeyim. Gerçekten yüz yirmi dört köylüyü görmüş. Çok tatlı bir maçtı. Şunlar da biraz geç kaldı arkadaşlar. Bayağı geç kaldı yani. Bunların atılması yaptıkça atmalıydı. Birden değil de birden atacağın takımlı maçlarda destekler. Burada yemez abi. Nereye yiyor? Hangi maçta abi o? Şöyle maç özetini de görelim. Evet. Şöyle maç özetini de görelim. Zaman çizelgesine bakın arkadaşlar. Abbasi zaman çizelgesi ve comeback Ruski ile. Bizim maçlar hep comeback oldu. İlk üç videomuz da genelde öyle denk gelmez. İlk üçünü galibiyetlerle paylaştık arkadaşlar. Altaylardan Tuna'ya serimiz devam edecek. Bu sezondaki Altaylardan Tuna'ya serisi daha önceki sezonlarda düşünceler ve sohbetler serisiydi. bir ve bir maçları o şekilde paylaşıyordum. Bundan sonra Altaylardan Tuna'ya serisiyle devam edeceğiz. Kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. onuncu sezondayız. onuncu sezonda ilk üç maçı paylaştım sizlerle. Bundan sonra galibiyet olur, mağlubiyet olur. Karışık devam edeceğim. Hangisi denk gelirse güzel maçlar. Sadece yendiklerim değil, yenildiklerimi de paylaşacağım. Sadece gülmek değil, üzüldüğümüz, sinirlendiğimiz, ağladığımız maçları, bize ağlattıkları maçları da paylaşacağım. Bu işte yenmek de var, yenilmek de. Keyifli oynamaya devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum, takiplerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler, selamlar, saygılar.